Ben arkadaşımın yani Meta'nın kanalından
Ya milletin telefonu yok. Milletin telefonu yok. Hadi bir tane oyna lan.
This is an official report from the police department. We have received report.
Ya.
atla dedim.
Ya millet ekmek köpek.
Şimdi ben bu oyunu ezbere biliyorum. Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar telefon çaldığında buraya koşacağız. Telefonu şey yapacağız yoksa.
Ya adamlar biliyor biliyor biliyor. Çoktan beri böyle on yılca bilemiyorum lan. Oğlum FNAF gibi lan. Oğlum biz FNAF oynuyoruz FNAF. Freddy Fazbear. FNAF oynuyoruz.
<laughs> Dur dur dur.
Ne oluyor lan?
Ekran karıncalandı. Burada.
Onunu, onun orada.
Çık.
Saklan.
Buradan gitti.
Eee.
Işığı
Hey, are you in there? It's me, your mom.
kapıyı kapat.
I just wanted to get a hug from you.
Burada kal.
Come open the door. It's been years.
Canavar gelecek.
Abi Freddy gerçek Freddy. İyi kapı sesi çok zor. Konuşmasak ne olur lan? Duyar mı? Ya korkma, altını etmezsin zaten. Onu satayım orada lan. Lan bu ne biçim de? Yukarı kaydır lan.
Yok kanka. O zaman şey yapar.
Lan telefon arıyor. Koşsa. Ara şunu, adam şey yapmasın.
Oh. Oh. Kameraları.
Oğlum. Ya öf öf. Şey bastırarak üç çam.
Kanka üçteyiz zaten. Üç camdayız. Arkadaşlar.
Oğlum sen şeker mi yedin lan? Dülü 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 dülü. Ya çaldırma şunu.
Dele dele dele.
Ya çaldırma şunu. Millet uyuyacak, seni üzerine gebertecek. Okey aldık artık.
Ne oluyor lan?
Okey. Ya oğlum nasıl çıkılıyor bundan?
Neredeyse. Dur dur, konuşması bitsin. Konuşması bitsin. Lan telefon arıyor.
Burada burada. Burada arkadaşlar, burada.
Açma lan, açma. Açma, millet geliyor. Aa, geberteceğim bak. Geberteceğim. Bak şimdi.
Sus.
Hey, are you in there? It's me, your mom. I just wanted to get a hug from you. Come open the door. It's been years.
Geldi. Geldi. Ne oluyor lan?
Ya olmadı ya. Çık bundan. Çekmeyeceğiz bu videoyu da.